Asal sayılar altıncı sınıf konularımızdan biri. Asal sayılar denince aklımıza ne gelir? Asal sayı nedir? Asal sayı bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılardır. O zaman asal sayılara hep beraber bakalım. Ne olabilir asal sayılarımız? iki bir asal sayıdır. üç bir asal sayıdır. Ama dört asal değil. Neden? dördün bir ve kendisi haricinde bir böleni var. O da ikidir. beş asal mıdır? Evet, bir ve kendisi haricinde böleni yok. altı asal mıdır? Hayır. iki ve üçe bölündüğü için. Daha bakabileceğimiz sayılar mevcut. En küçük asal sayım kimdir? sıfır olabilir mi en küçük asal sayım? bir olabilir mi? iki midir? sıfır asal bir sayı değildir. bir de asal bir sayı değil. Asal değildir. Bunu unutmuyoruz. Çünkü bire baktığımda kendisi ve bire bölünebilen iki tane farklı böleni olacak. Ama birin kendisi de bir, bire bir de bir. Onun için bir tane olduğundan asal değil. Ama bire bakıyorum. bire ve kendisine bölünebilir. Onun haricinde böleni yok. O zaman en küçük asal sayım ikidir diyorum. üç de bir asal sayıydı. bir ve üçe bölünebilir. dört asal değil demiştim. beş asaldı. altı asal değildi. yedi de asaldır. bir ve yediye bölünür. sekiz de asal değildir. Çünkü bire, ikiye, dörde, sekize. bir ve kendisi hariç iki tane böleni var. Asal değildir. dokuza bakalım. dokuz kime bölünür? bire, üçe ve dokuza. bir ve kendisi hariç bir böleni olduğu için asal değildir. sıfır ve bir asal mı? sıfır ve bir asal değildir. En küçük asal sayım ikidir. Bunu unutmuyoruz. En küçük asal sayımız iki. Devam edelim. Asal sayılar negatif olabilir mi? Negatif sayılar asal olabilir mi? Hayır. Asal sayılarımız her zaman pozitiftir. En küçük asal sayım ikidir. Daha sonra üç, beş, yedi, on bir, on üç şeklinde asal sayılarımız devam ederler. İki basamaklı en küçük, iki basamaklı en büyük asal sayı. İki basamaklı en küçük sayım. on bir asal sayı mı? iki ve beşe bölünür. Hayır. on bir asal mıdır? Evet. En küçük iki basamaklı asal sayım on birdir. İki basamaklı en büyük asal sayımız ise doksan dokuzdan başlayalım. üçe bölünür, dokuza bölünür. Hayır. doksan sekize bakalım. bir ve doksan sekiz haricinde ikiye bölünür. Daha bölenleri var. doksan yediye geldik. bir ve doksan yedi haricinde böleni yoktur. En büyük iki basamaklı asal sayım doksan yedidir.
Kaç tane çift asal sayı vardır? Çift sayı olan ve asal sayı olan bir tane sayı var. O da iki sayısı. iki haricinde hem asal olan hem de çift olan hiçbir sayı yoktur.